Gelin bir diğer gündeme geçelim.
Hadi bakalım.
Fatih Ürek diyelim. E, bayağı bir <laughs> Fatih konuşmuş. E, Buket Aydın'a konuk olmuş. Yüz Yüze programında. Şimdi bir kere muhafazakarım ben diyor. Çalışanıma bile tayt giydirmem diyor. Mehmet Ali Erbil'e şakma. <laughs> Sinir sinir.
Çalışanıma da tayt giydirmem diye.
Hayır abi ya, şu klimayı bir kapatır mısın ya?
Sinir sistemi bozuldu.
Acayip sıcak oldu.
Ee, Demet Akalın da nasibini almış.
Size de inanılmıyor.
Mehmet Ali Erbil de nasibini almış e, Fatih Ürek'in laflarından. E, ve moda ile alakalı da e, bayağı bir konuşmuş, giydirmiş. Tight giyle bir taykıta takık bir kere ama tanga ile dışarı çıkıyorlar demiş bizim Fatih Ürek. Neydi adı? Kod adı neydi?
Saliha Korkmaz.
Sa Saliha Korkmaz'ın serzenişlerini ekranlara getiriyoruz efendim.
Saliha Korkmaz dedi ya.
Peynir var. Nerede alıyorlar bilmiyorum ama olağanüstü.
Bu nerede bu arkadaş? Sen geldin mi program?
Şimdi yayında olduğumu fark ettim. Ee, Fatih Ürek bizim kardeşimiz.
Bizim reyting bak.
Neydi konu? Kim tayt giyiyordu ya? <laughs> Bak reyting makinenize şey yapmayın, sallamayın.
Bir şey söyleyeyim mi? Sevgili e, Çalışma ve Sosyal Bakan Kurumlar Bakanımız, efendime söyleyeyim sevgili Ekonomi Bakanımız, e, Aile ve Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanımız, Çalışma Bakanımız, çalışmayan bakanlarımız, <laughs> boş gezenin boş kalfası olan tüm ekip arkadaşlar, çalışanlar, çalışmayanlar, ya devlet yetkililerinin erkeklere tayt satışını yasaklar mısınız ya?
Aile Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı.
Özellikle bunu bir kadın olarak rica ediyorum sizden.
E o zaman Berdan Mardin ne yapacak?
Bence Berdan Mardini'ye
Ee, e,
Berdan Mardin ne yapacak?
yasaklasınlar yeter.
yok sadece Berdan Mardin'i değil.
Bak şimdi kafadan isyan edecek kişi belli.
Bence iki tane şey kadınların taytından, mini eteğinden, sütyeninden, osundan busundan bahsediyorlar.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Bir kadın olarak sesleniyorum. Bir, taytı yasaklayın erkeklere. İki de rica ediyorum denizde ve havuzda erkeklere silip giydirmeyin. Kapılara yazıyorsunuz ya tehlikelidir köpek var içeride diye. Sizden rica ediyorum. <laughs> Havuzların ve deniz, denizlerin önüne de silip giymek yasaktır diye koyun. Hakikaten çok tehlikeli desin çünkü görüntü olarak gerçekten korkunç.
Tehlikeli desinler mi? Tehlikeli desinler. Ha. Bir sıyırırlarsa çünkü kafayı <laughs>
Hoş geldin.
Hoş geldin kuzum.
Ne haber, ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
kafayı bir sıyırırlarsa
Hoş geldin.
Keyifler nasıl?
Şükürler olsun. Gel kuzum.
Şükür.
Geldim on dakikalığına.
Gel.
Gel hayatım.
Misafir.
O yüzden silip ve mayo giymeyin anacığım lütfen.
Gel.
tamam.
Ha böyle gelmeyeceğim.
Ya silip mi kaldı Allah?
Neler yapıyorsunuz?
Bak sana söyleyeyim mi? Şşt.
Efendim herkese selamlar olsun. Ben Seyhan Soylu, Al Sana Haber'den devam ediyoruz programımıza. Ve yeni bir şeyler bulmamız lazım. Kafayı yemek üzereyim.
Dur.
Sıkıntılar çok.
Delirmek üzereyim çalışmaktan. Vallahi sabah altıda yatıyorum. sekizde gidiyorum.
Vücut ne olacak?
Nasıl?
Vücut ne olacak? Vücut, vücut.
Vücut ama başka türlü, öbür türlü de maskara olacağız. Bir de öyle bir şey var yani.
Yani.
Çünkü e, eskisi gibi hayat yok.
Tabii yok yok.
Artık işte.
Yok.
Onu konuştuk az önce zaten.
Demin hayattan konuşuyorduk işte.
E, hayat eskisi gibi olmadığı için çok çalışmazsanız, mevcudiyetinizi korumazsanız soytarı haline geliyorsunuz.
Bir şey yok. Çok pahalı.
Bilginiz olsun.
Markete dört parça almaya gittiğin zaman beş yüz liradan aşağı çıkmıyorsun.
Onun için e, çok stratejik, akıllı şeyler yapmamız lazım. E, YouTube gelirlerimizi arttırmamız lazım. E, sponsorlar e, bularak hareket etmemiz lazım. Alsana'nın dışında da, Alsana Haber'in dışında da e, başka haberler koymamız lazım. Tamamen aktif bir televizyon haline getirmemiz lazım ki mevcut olan gelirlerimizi arttırarak ayakta kalalım. Yoksa imkansız. Yani sistem tamamen gitmiş oluyor.
Doğru. Doğru.
Bir de eski geçmiş YouTube'umuz biliyorsunuz hacklendi.
Tabii. Evet ya.
Orada yaklaşık altmış yetmiş bin lira bir oradan ek gelirimiz vardı. Ondan olduk, bu yeni başladığımız şey.
Evet, evet.
Daha yüzde elliye anca yaklaşıyoruz. Onun için de iyi gidiyor gene de, yani başkalarına göre iyi gidiyor ama tabii yeterli değil bu.
Pekala Seyhan. E, şimdi Fatih Ürek'in bir şeyi var.
Oynattınız ya. Fatih, Fatih Ürek ne yapmış gene?
Namı diğer Saliha Korkmaz.
Ne, nedenmiş bu?
E, aşko muhafazakarım ben diyor.
Çok doğru. Ne yapıyor ama?
Ondan sonra.
Saliha olarak ameliyat mı oldu
Yok.
Hayır yok yok.
Fatih?
Hayır canım.
Anlamadım. Vallahi anlamadım. Ben Fatih'i çok severim.
Ama ortasından girdi.
Fatih, Fatih'e bayılırım bir
Ya Fatih'i biz de severiz canım. Fatih,
Yok
kere.
Fatih iyi çocuktur yani.
röportaj
Fatih benim,
Buket,
yapmış da
Fatih, Fatih
Ay Buket Aydın'ın
Buket Ay.
benim yirmi beş senelik falan arkadaşımdır.
programına konuk olmuş.
Evet.
Orada ben demiş muhafazakarım. Yanımda çalışanlara bile tayt giydirtmiyorum demiş. Ondan sonra ee,
Süslüyüm ama dozunda giyinirim, göze batırmam. Sahnede giyerim süslü kıyafetleri. Eteklerim olmaz benim. Çizgiye uygun giyinmeye çalışırım ve çok da başarılı olduğumu düşünüyorum.
Yani demek istiyor ki aslında ben diyor e, topluma karşı sorumluluklarımı, evet eşcinsel kimliğimle e, toplum beni kabul etti. Onu istismar etmek istemiyorum. E, bir de ekranlarda biraz daha e, çizgimi muhafaza ederek e, çoluk çocuk izliyor bizi. E, daha henüz cinsel olarak, cinsel kimlik olarak e, seçimlerini yapmamış çocukların akıllarını bulandırarak hareket etmek istemiyorum. Kendi sorumluluklarım var, yeğenlerim var, ailem var ve onlara karşı sorumluluklarım da var. Bu çizgimi muhafaza etmek istiyorum diyor.
Şimdi bak burası buradaki buradaki yorumu çok güzel.
Aslında çok güzel bir şey söylüyor.
TikTok'la alakalı. TikTok meselesini hiç anlamış değilim diyor. Bak son cümlesi sana e, ya da senin e, konuyla ilgili tezlerini çok destekler nitelikte. Benim TikTok hesabım yok. Ülke olarak her şeyi çok abartıyoruz. Ahlaki durumları biraz bozuyor. Bir kere gördüm Mehmet Ali'yi ve çok şaşırdım. Ben anlam veremedim. TikTok'tan para kazanmak amiyane tabiriyle biraz şaklabanlık oluyor. Eskiden ben Mehmet Ali ile çok bir araya gelirdim. Herkeste o kadar marjin var ki.
Bana sektörün kara kutusu derler diyor.
Doğru.
Yani şunu demek istiyor, ben Mehmet Ali'nin ne halt olduğunu biliyorum diyor.
Kesinlikle doğru.
Onunla diyor e, L G B T ile ilgili sözlerini diyor, aslında bunun alt bendinde şu var. L G B T ile ilgili sözlerini diyor söylüyor ama diyor o bizim familyadan halamız diyor. Ben öyle algıladım. Yani çünkü ekranlarda halayım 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 deyince
Aslında orada bir Me- Mehmet Ali'ye bir reaksiyon var.
Ama çok uzun zamandır konuşmayan Fatih'in ben sektörün kara kutusuyum, her an açılabilirim, kutu da bir yere kadar da birazcık bence aba altından da sopa göstermiş
Yo,
Göster
yani.
şunu yapıyor, doğrusunu
doğrusunu yapmış. O da çok ezdiler.
göstermiş, gösteriyor, doğrusu göstermiş.
yapıyor. Yani aslında aslında Fatih Ürek şunu söylüyor.
Fatih'i çok ezdiler çünkü bu camiada. Onu söyleyeyim.
Ben diyor eskiden diyor Mehmet Ali'yi, Ahmet'i, Mehmet'i tanırdım. Herkesin ne halt olduğunu biliyorum. Beni diyor açtırmasınlar diyor. Ben kimliğimi ortaya koyuyorum diyor.
Aynen.
Cinsel kimliğimi ama toplum nezdinde de kendimi
Rencit, egzajere etmiyorum bu durumu diyor.
hem egzajere etmiyor hem de toplum nezdinde de e, kendi kimliğimi ve aileme karşı, topluma karşı sorumluluklarını da muhafaza ediyorum diyor.
Aynen. Doğru.
Bunlar diyor cinsel kimliklerini saklıyorlar ama sonradan kapı ardında da yapmadıkları halt yok. Ben onların yanında bakireyim diyor. Ben böyle algıladım.
<laughs> Harika.
E zaten ben de böyle algıladığım için dedim ya sana son cümle biraz
Bir de şimdi Fatih şimdi
Ben böyle
seni
bir
algıladım yani.
tetikleyecek gibi.
de Fatih Ürek'in daha geldiği nokta var. Geldiği noktada neden kara kutusu olduğunu oraya inmemiş, açıklamamış sevgili Fatih Ürek. Geldiği çok odak noktadan Fatih Ürek oldu. Kimlerin yanında kim hep magazin içindeydi ama farklı bir işi vardı.
Nasıl yani? Evet.
Oradan geldi bu çocuk yani aslında tırnaklarıyla gelen bir çocuk onun. Ben onu çok severim onun için.
Evet.
Arkadaşlar
En zor yoldan gelenlerden bir tanesidir Fatih Ürek bu yola. Tayyar da iyi bilir, ben de çok iyi bilirim. En zor ama bak. Mekkaşetli zor yani havadan gelmedi bu çocuk.
Çantacılık yaptı, terzilik yaptı, elbise giydiricilik yaptı, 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 yaptı.
Çantacılık da yaptı, yaptı. Yani çok zor buraya geldi. Fatih Ürek buraya geldiyse buraya kadar gelmesi çok zor.
Fatih Ürek ayrıca, ayrıca Fatih ablası ablasının eniştesi Selvi'nin, e, Selvi'yi de ben severim ama bak.
Yani bilmeyenlere söylüyorum. Selvi Ürek. Selvi. Selvi'yi ben de severim canım.
Tabii ki iki, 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 iki kardeşin birbirlerinden kırgın olmaları o,
Uzun bir süredir menajerliğini yaptı ablası. Ama haklı.
çok haklı.
o
Aa,
Evet.
olabilir.
haklı, haklı.
Aile içerisinde benim de yeğenlerim hatalar yaptı.
Çok haklı.
Öyle hata yapılmaz.
Şu an
Öyle hata değil o.
Hata değil. Kardeşinin emeğini ha.
anlatayım, sakin.
Yok. Yani öyle o, o kadar.
Benim de yeğenlerim çok büyük hatalar yaptı. Belki onlardan daha büyük hatalar yaptı. Emin olun. Şu andaki servetimi, ben şaka yapmıyorum. Şu anda e, evimden işime helikopterle gelmem lazım. Ben öyle işler yaptım. E, ve şu andaki servetimi on mislinle daha güçlü olabilirdim. Yani e, başka bir şey anlatmak istiyorum. Aile içerisinde bu tür hatalar olabiliyor arkadaşlar. Selvi'nin de kardeşini incitme pahasına değil, aşka yenik düştüğünden dolayı e, o tarihte birlikte olduğu beyefendiye güvenmesinden dolayı kaynaklandı. E, Fatih'in ablasının üzerine olan evi ipotek verdi. Yoksa Selvi eline vur, ekmeğini al, ahlaklı, düzgün.
Ama işte, işte hata. Ama hata sonuçta yani.
Ama maalesef biz kadınların çok istismar ediliriz. E benim son e, eşim de beni çok istismar etti. Ondan dolayı şimdi ne yapıyorum mesela? E, diyelim ki bir e, birliktelik yaşayacağım değil mi? Vallahi billahi artık ben flört ediyorum.
Bakıyorum karakterine.
Evet ya lütfen Seyhan, evet.
Bir ay yemeklere gidiyorum.
Evet, evet.
Geziyorum, tozuyorum. Bol bol fotoğraf da
Evet, tanı lütfen.
Flört süren ne kadar?
çekiyorum, video da çekiyorum. Bak video şöyle, eskiden mesela üç ay falan flört edip sonra ciddi bir nikah yapıp ardından birlikte oluyordum.
Flört süren ne kadar oldu?
İyice tanıdık, iyice tanıması gerekiyor, iyice.
Şimdi, şimdi bir ay flört ediyorum.
İyice tanıması lazım.
Bakıyorum kana- karakter analizine, her türlü yolu deniyorum ama onda. Fake hesaplarla yazışmalar yaptırtıyorum, ona yazıştırıyorum, buna yazıştırıyorum. İhanet var mı, sadakat var mı, puştluk var mı, benim servetimle mi ilgili birlikte, benimle ne kadar e, bana değer veriyor vesaire analiz ediyorum.
Heh.
Bakıyor, hemen arkadaş oluyorum, biz kanki olalım diyorum.
Ha süper.
Yatıp kalkmadan bak donduruyorum işi. Hiç gerek kalmıyor, anladın mı? Ama şu var, eskiden mesela ahlaki kurallarımı ee, çok böyle keskin çizgilerim vardı.